Zeynep Mutfakta'dan herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere oldukça kolay, bir o kadar da lezzetli fırında tavuk çöp şiş tarifiyle geldim. İyi seyirler. İlk olarak tavuğumun sosunu hazırlıyorum. Sosu için iki yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, daha sonra iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve baharat karışımı. Baharat karışımını açıklama kısmına ekledim. iki diş de sarımsak rendeliyorum. Bu yapmış olduğum karışım tavuğun her kısmına çok yakışıyor. Yani tavuğun hangi kısmını kullanacaksanız bu sosu yapıp soslayabilirsiniz. Özellikle fırında veya mangalda yapacaksanız bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi karışımımı güzelce pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Tavuğumun sosu hazır. Şimdi ben üç tane tavuk göğsü kullandım. Tavuk göğsünü küp küp olacak şekilde doğruyorum. Ben böyle büyük kesiyorum. Sizler tabi dilediğiniz boyutta ve kalınlıkta kesebilirsiniz. Tavuklarımın hepsini küp küp olacak şekilde doğradım ve yapmış olduğum karışıma aktarıyorum. Her tarafına sos gelecek şekilde harmanlıyorum. Bu şekilde sosladıktan sonra üzerine streç film kapatıp en az bir saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Kesinlikle tavuğunuzu dinlendirmeden yemeğinize başlamayın. Çünkü tavuk ne kadar sosun içinde kalırsa o kadar içine çekecektir ve lezzetli olacaktır. Hatta bir gece önceden bile soslayıp yapabilirsiniz. Tavuğum yeteri kadar dinlendi. Süslemesinde sivri biber ve çeri domates kullanacağım. Kapya biber de kullanabilirsiniz. Şöyle bir de uzunca çöp şişlerim var. Çöp şişlerimi yapmaya başlıyorum. Tavuklarımı sırasıyla sıkı olmayacak şekilde çöp şişe takıyorum. Bu şekilde dört tane takacağım. Tam ortaya da yeşil biber koyacağım. Ardından üç tane daha yukarıya koyup en sonuna domates koyacağım. Tabi sizler dilediğiniz sayıda koyup süsleyebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Ne kadar porsiyon çıkaracağınıza bağlı.
Bu şekilde bir tane şiş hazırladım. Kalan şişlerimi de aynı şekilde tavuklarımı takıyorum. Ben eti biraz fazla fazla taktım. Tabii daha küçük takarsanız daha fazla porsiyon elde edersiniz. Tepsim de küçük olduğu için fazla almayacaktır. Kalan tavuklarımı da daha sonra pişireceğim. Tepsimi çöp şişlerimle doldurdum. Bu kadar çıkmadı tabii ki. Geride tavuk kaldı. Onları ayrı pişireceğim. Tavuklarımı önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzerleri nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Benimkiler pişti bile. Yapmış olduğum sostan dolayı tavuklarımda kesinlikle bir kuruma olmadı. Oldukça nemli ve ıslak. Tadı da bir o kadar lezzetli oluyor. Gerçekten tam da misafire yakışır bir tarif. Videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.